Değerli ESTV izleyenleri, Reşadiye Camii'ndeyiz. Canlı yayın bağlantımızla sizlerle birlikteyiz. Türkiye'nin, Eskişehir'in acı günü bugün. Şehidimiz var. Jandarma Subay Kıdemli Çavuş Oğuzhan Arduç, Diyarbakır'ın Lice kırsalında bölücü terör örgütüyle girilen silahlı çatışmada ne yazık ki şehit düştü ve an itibariyle kahraman şehidimiz için Reşadiye Camii avlusunda Cuma namazını mütakiben cenaze töreni düzenleniyor. Eskişehir Valisi Erol Ayyıldız başta olmak üzere milletvekilleri, belediye başkanları, askeri erkan ve 7'den 70'e binlerce Eskişehirli şehidine son görevini icra etmek adına bu noktada toplandı. Cuma namazı eda edildi. Az sonra İl Müftüsü Bekir Gerek tarafından kılınan cenaze namazı sonrası şehidimiz hava şehitliğinde son yolculuğuna uğurlanacak efendim. Evet, 23 Haziran tarihinde Diyarbakır'ın Lice ilçesinde Eren Abluka 18 operasyonu düzenlenmişti. Bir süredir aralıklarla devam eden operasyonların 18.sinde teröristlerle girilen çatışmada 3 asker yaralandı ve kahramanlarımızdan 2 asker tedavi gördüğü hastanede ne yazık ki yaşama tutunamadı. İzmir'e kayıtlı, İzmir nüfusuna kayıtlı Turgut İçen, jandarma uzman çavuş Turgut İçen ve Eskişehirli jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Oğuzhan Arduç maalesef şehit düştü. 29 yaşındaydı. Henüz yeni evlenmişti ve 29 yaşında kahramanca şehit düşerek bu hayata veda etmek durumunda kaldı. An itibariyle de şehidimiz binlerce Eskişehirlinin dualarıyla son yolculuğuna uğurlanacak.
قوة إلا بالله العلي العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة
Arkadaşlar biraz geriye çıkar mıyız?
قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ersan geriye. Arkadaşlar ikişer adım arkaya çıkalım. Canlı yayın yapıyorlar. Arkadaşlar biraz geriye.
Kaç. İleri. Bak. Sağ, sola, dön. Bir adım ileri. Marş. Sağ, sola, dön.
اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وعلما نافعا وحسن الخاتمة.
Bir adım. Marş.
والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله İçeride saf alabiliriz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Ekber ve lillahil hamd.
Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Kur'an'ında وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Allah yolunda öldürülenlere siz ölüler demeyiniz. Onlar bilakis diridirler. Fakat siz bunun farkında değilsiniz buyurmaktadır. Şehitlik peygamberlikten sonra en yüce makamdır. Sevgili Peygamberimiz de esasında şehit olmayı çok arzu etmiştir. Rabbimiz yine Kur'an'da şehitlerle ilgili ne güzel dost değil mi deyip Peygamberimizle, peygamberlerle birlikte zikretmiştir. Dolayısıyla bu cennet vatan uğruna asırlardır milletimiz pek çok şehit verdi. Onların verdiği şehitlerle, milletimizin verdiği şehitlerle biz bugün bu cennet vatanda huzur içerisinde yaşıyoruz. Bu bakımdan şehitlerimizi her daim rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Şehidimizin Rabbimizin katındaki yüce makamı bizim de gönlümüzün derinliklerinde bulunmaktadır. İşte bugün bu cennet vatan uğruna sıcak kanını akıtarak en yüce makama ulaşan Jandarma Asçavuş Oğuzhan Arduç şehidimize son vazifemizi yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Siz şehidimize hakkınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah helallığınızı dergâh-ı izzetinden kabul eylesin. Allah için namaza, peygamber için salavata, şehidimiz için duaya, er kişi niyetine, erkek kişi niyetine uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, şehidimizin ruhunu şad eyle. Rahmetinle muamele eyle. Cennetteki makamını âli eyle. Cennette ailesiyle buluşmayı nasip eyle. Tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz, ruhlarını şad eyle. Dualarımızı dergâh-ı izzetinden kabul eyle. Ordularımızı muzaffer eyle. Emniyet güçlerimize yardımını lütfeyle. Birliğimizi ve dirliğimizi daim ve kaim eyle. Bu vatana ve millete ihanet edenleri kahhar sıfatınla kahru perişan eyle. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Şehidimizin ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için El Fatiha. Ruhu şad olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, lillahil hamd.
Sol. Yerlerinize uygun adım. Marş.
Ekber, Allahu Ekber. La
40 adım. Sağa, sola, dön. Dikkat. İleri, bak. Şehit al.
Şeytan! Cenaze yürüyüşü! Marş!